Arkadaşlar bugün Circle komutunu göreceğiz. Kısa yolu C. Draw toolbarında 7. komut. Aynı zamanda yeni arayüzde de burada mevcut. Hatta farklı çizim yöntemlerini bir arada görebileceğiniz kısa yolları da mevcut. Circle'a girebilmenin yolu C yazarak Enter'a basıyorsunuz. C yazarak Enter'a bastıktan sonra karşınıza bir ekran açılıyor yine. Ne diyor? Center point for circle. Yani dairenin merkezini seçin diyor. En basit yolu bu. Merkezi seçiyorum. Daha sonra benden radius istiyor. Eğer burada çap girmek isterseniz D'ye basıp çapı giriyorsunuz. Örneğin burada 100 yazayım. Yarıçapı 100 olan bir daire çizmiş olduk. Peki diğer komutlar ne işe yarıyor? Buna bir bakalım. Örneğin Circle'a girdikten sonra bakın burada 3P, 2P, TTR gibi özellikler var. Mesela 3P ne işe yarıyor? 3P'yi gösterebilmek amacıyla bir tane poligon çizelim. Örneğin poligon dokuzgen olsun. Bu poligonu E yazalım. Başlangıç noktası ve bitiş noktası 100 olsun. Bunu daha önceki derslerde görmüştük. O yüzden detaylı olarak anlatmıyorum. Poligon çiziminde bir eksikliğiniz varsa poligon dersinde buna bakabilirsiniz. Şimdi bu dokuzgeni çizdikten sonra dokuzgenin dışına teğet olacak bir daire çizmenizi istesem. Normal şartlarda 3P veya 2P seçeneği olmadan dairenin merkezini bulup, merkez bulmayı bilmiyorsanız rastgele bir yerden şu şekilde tamamlamaya çalışırsınız. Ancak detaya baktığımız zaman bunu tam da tutturamadığımızı görürüz. Uzaktan normal gibi gözükse de yakına girdiğimiz zaman bunun olmadığı gözükmektedir. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Bakın, Circle'a giriyorum. Circle'a girdikten sonra benden ne istiyordu? Merkez istiyor. Ya da diyor or 3P, 2P, TTR'lerden birini gir. 3P yazıyorum. 3P girdikten sonra benden 3 tane nokta istiyor. Birinci köşe noktası, ikinci köşe noktası ve üçüncü köşe noktası. Bu üç köşe noktasından geçen bir daire çizmiş oldu. Ve bu daire bu çokgene tamamen teğet durumda. Tekrar yapıyorum. Circle 3P 3 tane nokta seçeceğim. 1, 2 ve 3. nokta. Seçtiğim 3 noktadan da teğet geçen bir çokgen çizmiş oldum. Peki 2P bunda işe yarar mı? 2P 2 nokta ile yaptığımız zaman yaramıyor arkadaşlar. Neden? Ancak çokgenimizin çift sayılı rakama, kenar sayısına sahip bir çokgen olması lazım. Onda da tam karşı kenarları göstermemiz gerekiyor. Örneğin yine bir poligon çizelim. Altıgen olsun. Bunun da bir kenarı 100 santimetre olsun. Çizdik. Circle diyorum. 2P diyorum. Ve buraya birinci nokta ve tam bunun karşı noktasını işaretlediğim zaman bunun çevresinden geçen bir daire çizmiş oldu. Ya da arkadaşlar, örneğin ne işe yarar 2P? Bu nokta ve şu noktanın ikisinden de geçen bir daire çizmeye çalışsak 2P diyorum. Birinci noktayı seçiyorum. İkinci noktayı seçiyorum. İkisinden de geçen en optimum daireyi bize hazırlamış olur.
Son olarak arkadaşlar tangent tangent radius seçeneği. Bu ne işe yarayacak? Bu da arkadaşlar bir tane kolonumuz olsun. Örneğin 30,50'lik bir kolonumuz olsun. Bu kolonumuzun içerisinde bir etriye olması gerekiyor. Bu etriyeyi normal şartlarda offset komutunu göstermiş olsaydık sadece offset'i gösterip bu şekilde çizebilecektiniz. Ancak şimdi bilmediğimizi varsayalım ve örneğin bir pas payı bırakayım. Pas payı 2,5 santim. Hem x'ten hem y'den 2.5,2.5 diyorum. Oluşan referans çizgisinden yeni bir dikdörtgen çiziyorum. 25,45. Offset öğrendiğimiz zaman bunların hiçbirine gerek kalmayacak. İçine etriyeyi çizdikten sonra etriyenin her köşesine fi 16'lık donatı yerleştirelim. Fi 16 nedir? Çapı 16 mm olan donatılardır. Peki çapı 16 ise, 16 mm ise yarıçapı kaç santimetredir? 0.8 santimetredir. Yani köşelere yarıçapı 0.8 santimetre olan daireler yerleştireceğiz. Önce klasik olarak yerleştirmeye çalışayım. Circle'ı seçtim. Bir nokta seçtim. 0.8 yazdım. Tutturmanız yine zor. Bir şekilde taşıma tuşları şununla bununla yapmanız gerekiyor ama bunun AutoCAD daha kısa yolunu bulmuş arkadaşlar. Bu da şudur. Circle'a girdikten sonra buradaki tangent tangent radius seçeneğini seçmektir. Bunun kısa yolu da T'dir. T'ye bastım. Bizden şunu ister. Birinci teğet noktası teğet, ikinci teğet noktası teğet. Yani bu çizgide herhangi bir nokta ve bu çizgide herhangi bir noktayı seçiyorum. Sonra da yarıçap soruyor. 0.8 dediğim zaman tam köşeye bizim dairemizi oturtturmuş oluyor. Normal şartlarda aynalama komutlarını kullansak diğer tarafa hemen aynalayabilirdik. Ama yine onları öğrendikten sonra yapacağız. Circle'a giriyorum. Tangent tangent radius yazıyorum. Şu çizgi üzerindeki herhangi bir nokta teğet. Bu çizgi üzerindeki herhangi bir nokta teğet ve yarıçap giriyorum.
teğet oluşturmuş oluyoruz. Bu şekilde arkadaşlar Circle'ı da tamamlamış olduk. Önümüzdeki derslerde Draw toolbar'ına ara vereceğim ve Modify toolbar'ındaki komutları öğrenmeye başlayacağız. Böylelikle çizimlerimiz daha kolay hale gelmiş olacak. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim.